BD Güzellik ve Yaşam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lazer teknolojileriyle ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Biliyorsunuz günümüzde hepimiz istenmeyen tüylerle ilgili lazer teknolojilerinden destek alıyoruz. Buz lazer, diyot lazer, Alexandrite gibi yöntemler ve teknikler var. Bu teknikler hangi tüy yapısına, hangi cilt tipine göre seçilmesi gereken teknikler, bunlarla ilgili kafanızda da soru işaretleri varsa o soru işaretlerini de gidermek için bugün bunlarla ilgili detaylar vereceğim size. Bu lazer teknolojileriyle ilgili ilk bahsetmek istediğim konu dalga boyları. Biliyorsunuz Alexandrite yöntemi ilk çıkan tekniklerden biri. Alexandrite kullanılan dalga boyu olarak da diğer tekniklerden, diyot ve buz lazer tekniklerinden biraz daha düşük. Yani 700 ila 800 dalga boyu kullanıyor, nanometre dalga boyu kullanıyor. Diğer tekniklerde kullanılan dalga boyu 800 ila 1000 nanometre dalga boyuna kadar ulaşabiliyor. Bu da özellikle koyu tenli cilt tiplerine sahip insanlarda, kişilerde Alexandrite'ın çok doğru bir yöntem olmadığını bize gösteriyor. İkinci teknik Alexandrite yönteminden sonra diyot lazer. Mutlaka adını duymuşsunuzdur. Eğer cildiniz koyu, tüyleriniz de koyuysa ve derinlerde ise, yani bize daha yüksek dalga boyuna ihtiyaç var. İşte o zaman diyot lazer sizin için gerçekten başarılı bir yöntem. Dalga tüylerine kadar buz lazerde sonuç alabiliyoruz. İkinci bir başlık, özellikle buz lazerlerde başlığın soğutucu kısmı -3 santigrat dereceye kadar soğutuyor. Bu sizin cildinize değdiğinde nokta atış da olsa, ütüleme de olsa siz soğuk hissediyorsunuz. En büyük konfor bu aslında. Diyot lazerde de, Alexandrite'da da his çok daha fazlayken buz lazerde his neredeyse hiç yok. Buz lazer teknolojilerinde en büyük avantaj diğer sistemlere göre tabii ki de açık ten, ayva tüy, koyu ten, koyu tüylerde kullanabileceğimiz bir yöntem. Eğer siz ağda gibi, cımbız gibi tüyünüzü kökünden çekip alırsanız kıl folikülünüz orada boş kalacaktır. Lazer işleminde atış yaptığımızda folikülde mutlaka bir tüye ihtiyacımız var. Mutlaka ve mutlaka o bölgeyi jiletleyip öyle epilasyon işlemine gelmelisiniz. Bizim salonumuza gelip lazer işlemi yaptırmak isteyen kişilerde en çok bize şöyle bir soru geliyor.
Yıllarca hiç jilet yapmadım. Bundan sonra nasıl jilet yapacağım? Jilet kullanmayı da aslında bilmiyorum. Jilet tüylerimi tekrar kalınlaştırmaz mı, çoğaltmaz mı? Biz de her birine tek tek açıklama yapıyoruz. Bu sistemlerde kökün uyarılmaması gerekiyor. Siz ağda gibi, cımbız gibi, epilatör gibi sistemleri kullandığınızda kökünden tutup çekiyorsunuz. Bu işlemde de kök uyarılıyor. Uyarılmasının olmaması gerekiyor lazer işlemi yapabilmemiz için. Sadece üstünden biz jiletle alıyoruz ya da makas yardımıyla alıyoruz. Ondan sonra lazer işlemi yapıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Aklımıza gelen soruları mutlaka gittiğiniz noktayla ya da bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu konu hakkında size detaylı bilgileri vermekten mutlu olacağım. Lazer teknolojileriyle ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer hala aklınıza takılan bir şey varsa, öğrenmek istediğiniz, duymak istediğiniz, alttan geçen numaralardan bana ulaşabilirsiniz. Sizinle bilgilerimi paylaşmaktan mutlu olacağım. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.